Usta Dokunuşlar kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sizin için ilginç videoları bulmaya devam ediyoruz. Bugünkü videomuz kapı kilidi yapımı. Bakalım nasıl bir kilit olacak görelim. Evet. Borularla bir kilit yapımı arkadaşlar. Bir su borusunu işaretleyip işaretlediği yerden kesiyor arkadaşımız. Ve içine bir su borusu daha geçiriyor ve gördüğünüz gibi vida geçiriyor. Uçlarını kesip ve tutacak yapıyor. Ve bunun montajını da yaptığımı gayet başarılı bir kapı kilidi olmuş arkadaşlar. Evet, testini de yapıyor. Evet, kapı kilidi yapımı borularla işaretlediği yeri kesiyor ve borunun içine bir boru daha geçirip vidayla aynı bu şekilde kilit yapıyor arkadaşımız. Ve kapıya monte etmek için de borulardan yine gördüğünüz gibi kelepçe yapıyor. Başarılı olmuş arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın.